Çok mutluyum. Şu an ben ilk defa biniyorum.
Teşekkürler. Buyurun lütfen geçin oturalım. Yaşam alanlarını ve onların yaşamlarını daha da kolaylaştırabilecekleri bir kısım çalışmalar düşünüyoruz. Bunlarla ilgili olarak ileride tekrar sizinle bir araya geliriz. Gördüğüme çok sevindim. Çok sevindim. Süpersin. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, merhabalar.
Sayın Başkanımıza, ekibine bu alanda yaratmış olduğu bu güzel çalışmalar, yaşam alanı, özel eğitim çocuklar için yaratmış olduğu fırsatlar için sizler adına kendisine teşekkür ediyorum, minnetlerimi arz ediyorum.
Engelli bireylerin hayatın her alanında aktif ve eşit bir şekilde yer alabilmeleri için yalnızca sözlerle değil, somut adımlarla da destek olmalıyız.
Ege yoktu.
Ben de özel çocuk annesi olarak e, Mersin Otizm Derneği'nde yönetimindeyim. Bu özel günde de, de bir araya gelmenin e, mutluluğunu yaşıyorum.
Ben çocuğumu iki yaşında otizmle tanıdım ee, ve çok zorlandım. Tabii otizmin ne olduğunu bilmiyordum. Tüm belediye başkanlarına özellikle buradan e, e, Abdurrahman Yıldız'a ve değerli e, arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Benim güçlü, daha doğrusu bizim gibi kardeşlerim ve ablaların güçlü ve sabırlı bir birey olmasının tek sebebi engelli kardeşleridir.
Arkadaşlarımız ne güzel bir slogan hazırlamışlar. Farklılıklarımız bizim zenginliğimiz. Engelleri kaldıralım, birlikte büyüyelim diye. Evet, aslında yaşamın her alanında farklılık bir zenginlik. Toroslar bu anlamda gerçekten çok zengin bir ilçe. Farklı kültürlerin, farklı inançların, farklı insan gruplarının yaşadığı Toroslar, kardeşlik içerisinde, huzur içerisinde insanların yaşadığı bir ilçe olarak devam ediyor hayatına. Şimdi bugün gerçekten belki de birçoğumuzun, öz eleştiri veriyorum benim de, gözlerimizi yumduğumuz, görmediğimizde yok zannettiğimiz bir kısım başka yaşamları burada daha canlı, daha birebir yaşayarak görüyorum. Evet, insan denilen malum hakikaten biraz bencil. Bazen gözlerini kapıyor, bazen görmüyor ve görmediği şeylerin sanki hayatta yokmuş gibi davranmaya devam ediyor.
Ve sadece belki böyle özel günlerde, tespit edilmiş günlerde birbirimize anlatma fırsatı buluyoruz yaşadıklarımızı. Şimdi ben burada özel çocuklarımızın annelerini dinledim, kardeşlerini dinledim, onların öğretmenlerini dinledim. Ve anladım ki aslında onların da çocuklarımızın da yaşamını daha kolay hale getirmek mümkün. Bunu biz yapabiliriz. Yani kamu otoritesi, kamu kurumları aynı zamanda bu işler içinde var. Ve fakat dediğim gibi yaşamın gailesi, günlük yaşamın telaşı içerisinde önemsediğimiz şeyler ve bu önemseme sırası her zaman istediğimiz derecede olmayabiliyor. Çalışmasını da başlattık. Belediyemizin kıymetli bürokratları, başkan yardımcıları da an itibariyle bu çalışmayı yapıyorlar. Bizim malumunuz bir engelsiz akademimiz var. Aslında istediğimiz düzeyde hizmet verebildiğimiz bir yer değil. Toroslar Belediyesi'nin olanaklarını sizler de aslında benim kadar biliyorsunuz. Gerçekten yıllarca hor kullanılmış bir bütçesi, hor kullanılmış bir belediye. Dolayısıyla gücü zayıflatılmış bir belediyeydi. Ama dedik ki biz buna teslim olmayalım. Peki ne yapabiliriz? Toplumsal dayanışmayı yaratabiliriz. Aslında belki de özel bireylerimizle ilgili yapacağımız en önemli şeylerin başında gelen toplumsal dayanışmanın bir duyarlılık haline getirilmesi. Toplumsal dayanışmanın bir insanlar tarafından açığa çıkartılmasının sağlanmasıydı. Bu konuda bir çalışma yaptık arkadaşımla ve büyük ihtimalle şimdiki Engelsiz Akademimizin bulunduğu alanın önü belediyemizin arsası. Bu arsada yirmi dört saat faaliyet gösterebilecek, gerçekten içerisinde özel bireylerimizin bütün ihtiyaçlarına yanıt verebilecek bir kompleks oluşturalım istiyoruz. Orada bir bahçe yapalım, tarım yapalım istiyoruz. Orada özel bireylerimizin el becerilerini geliştirebilecek atölyeler kuralım istiyoruz. Orada psikologlarımız, sosyologlarımız olsun istiyoruz ve ihtiyaç duyan özel bireylerimiz yirmi dört saat boyunca bizim o kompleksimizde kalsın istiyoruz. Tasarladığımız iş bu. Bakın bu daha proje aşamasında. Her birinizi ve çevrenizdeki herkesi bu projeye katkı sunmaya çağırıyorum. Fikirsel katkı sunmaya çağırıyorum, emek etmeye çağırıyorum, tuğla üstüne tuğla koymaya çalışıyorum, çağırıyorum. Bu tek başına belediyenin bir işi olmayacak. Bu toplumsal dayanışmanın bir örneği olacak. Belki bir vakıf çatısı altında yapacağız bu işi ya da benzer bir kuruluş altında yapacağız. Yani belediye başkanlarının iki dudağı arasından sıkıştırılmış bir proje olmayacak bu. Ben belediye başkanı olsam da olmasam da, bu belediye olsa da olmasa da o kurum bir biçimde kendi yaşamını devam ettirebilecek. Çünkü o kurumda siz olacaksınız, her birinizin emeği olacak, her birinizin alın teri olacak, her birinizin fikri olacak, katkısı olacak.
Ata Eğitim Merkezi içerisindeki yangın söndürüldü.
Yangın söndürüldü.
İşler nasıl gidiyor?
Çok şükür iyi.
Çıkışı yönlenebilir misiniz? Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyiz öyle.
Müdür Bey, bu da yeni personelimiz Mehmet.
Oo, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün başlattı işe.
Evet.
Elinize, elinize, emeğinize sağlık.
Eline, eline sağlık yine.
Çok mutlu olduk.
Çok mutlu olduk öyle.